Verilen 5 basamaklı sayının hem 3 hem de 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle verilen sayıyı yazıyorum. 4, x, 5, 6, 7. Bunlardan öncelikle 3 ile değil önce 5 ile başlamam gerekiyor. 5 ile bölümden kalan olabilmesi için son basamak 0 ya da 5 olmaması gerekir. Kalan 2 olabilmesi için de buradaki ifade ya 2 ya da 7 olması gerekecek. Yani artık sayımız 4x 5 6 2 veya 4x 5 6 7 olacak ve bunları incelemem gerekiyor. Burası 5 ile bölümünden kalanın 2 olması için gerekli olan şart. Şimdi 3 ile bölümünden kalan 2 olabilmesi için gerekli olan şartımız rakamları toplamı 3'ün katından 2 fazla olmak zorunda. Topluyorum. 4, 10, 15, 17. Yani 17 artı x ifadesi 3'ün bir katından 2 fazla olacak olan sayılar. 18 olsaydı kalan 0 olurdu. 19, 20, 20 olması gerekiyor. Yani 3'ün katından 2 fazla olabilecek 17'nin üzerindeki ilk sayı 20 olması için buradaki x'in 3 olması gerekir. Daha sonraki değerleri tek tek bulmak yerine 3'ün katlarına ekleyerek 3, 6, 9 şeklinde bulmuş olurum. Aynı zamanda x'in 0 olma durumu da var. Çünkü 3, 3 arttırırken 3, 3'te azaltmam gerekecek. 0 yazdığım zaman 17 artı 0 17'dir. Aslında 15 artı 2 yapıyor. Yani x'in alabileceği değerler 3, 6, 9 veya 0 olabilir. İkinci durum ise topladığımız takdirde 4, 10, 15, 22. 22 artı x ifadesi 3'ün bir katından 2 fazla olması gerekiyor. 3'ün son katı 22'den önceki son katı 21'dir. 2 fazla olabilmesi için 23 yapmam gerekiyor. Demek buradaki ifadeye 1 vermem gerekir. Bundan sonraki diğer değerleri bulabilmek için 3, 3 arttırıyorum. 1, 4 ve 7 şeklinde olacak. Bundan sonra x artı y'nin değerlerinin hangisi olamadığını bulmam gerekiyor. Tek tek deneyeceğiz. X 0, y 2 olursa toplamı 2 olur. X 3, y 2 olursa toplamı 5. X 6, y 2 olursa toplamı 8. Dikkat, 3 3 artıyor zaten. 9, 2 olursa toplamı 11 olacaktır. Bu birinci durumdan gelebilecek olan olasılıklar. İkinci durumdan gelebilecek olan olasılıklar ise y7, x1 olursa toplamı 8, Y 7, X 4 olursa toplamı 11, X 7, Y 7 toplamı 14 şeklinde olacaktır. Bu da ikinci durum için olabilecek olan olasılıklar. Bunlara göre şıklara baktığımız takdirde 2 olur, 5 olur, 8 olur, 11 olur. Yalnız 15 olamaz. Sorunun doğru cevabı E şıkkında mevcut oluyor.